Anne söylesene, neden bana hayatta olduğunu söylemedin? Neden bunu benden sakladın? Annem çok endişeliydi Vikrant. Bana bir şey söylemeye çalışıyordu. Bu yüzden uyarmak için rüyama giriyordu. Bir türlü anlayamadım. Bana hep sevdiğim birinin güvenimi kıracağını söylemeye çalıştı ama olmadı. Ben uyanamadım. Onun çok yakınımda olduğunu söyledi ama ismini verip hayatımı riske atmak istemedi. Ben yine anlamadım. Sonunda onu kaybettim işte. Annemi kaybettim Vikrant. Mahir benim annemi öldürdü. <laughs> Affet beni Vikrant, affet lütfen.
Hayır Ruhi, sakin ol.
Beni her zaman uyarmaya çalıştın ve Mahir'le diğerlerine güvenmememi söyledin. Ama ben seni dinlemedim Vikrant. Aşktan gözlerim kör olmuştu. Bu yüzden onun gerçek yüzünü göremedim. O beni aldattı, bana ihanet etti. Ve ne var biliyor musun? Eminim Mahir bir şey yaptı. Elindeki işareti silmenin bir yolunu buldu. Bundan eminim Vikrant, eminim. Aşkımı buna alet etti. Onun gibiler kendilerini seven kişileri kullanır. <laughs> Ama artık yeter. Çok fazla ağladım. Artık ağlamayacağım. Artık onlar ağlayacak. Ölüleri için yas tutacaklar. Sen haklıydın. Aralarında iyi insan yok. Hiçbiri güvenilir değil. Hepsi ölmeyi hak ediyor. Hem de hepsi. Hepsi ölecek.
Dinle beni Ruhi. Seni acı içinde gördükçe ben de acı çekiyorum. Bu başına gelenler çok yanlıştı.
Hayır Vikrant. Hepsi doğruydu. Çünkü gerçeğin ne olduğunu bütün bu acıları yaşayınca anladım. Tanrı tam da bunu istiyordu.
Gerçek yüzlerini göreyim ki beni bir daha kandıramasınlar. Niyetlerini öğreneyim ki intikam hedefimden uzaklaşmayayım diye. Göreceksin. Burada kanlı bir ölüm pazarı kuracağım. Hepsini tek tek öldüreceğim. Buna hemen şimdi başlayacağım.
Hayır Ruhi, sakin ol. Şimdi değil lütfen.
Hayır Vikrant. Öfkem ancak onların cesetlerini gördüğümde dinecek. Çekil önümden.
Ruhi, sana sakin ol dedim. Daha önce beni dinlemedin, en azından şimdi dinle. Bu insanlar hayatını bir anda mahvettiler ve onları böyle kolay mı öldüreceksin? Cezaları bu kadar hafif mi olacak? Sana ne kadar acı çektirdiklerini unutma sakın, tamam mı? İşkencelerin en ağırını yaptılar sana onlar. Hayatından mutluluğu gün be gün çekip aldılar. Biz de onlara şimdi aynısını yapacağız. Bize yaşattıkları ne varsa hepsini yaşayacaklar. Yavaş yavaş acı çekerek ölecekler onlar. Böylece intikamımızı almış olacağız.
Haklısın.
Bu yüzden sabırlı ol diyorum sana işte. Artık yalnız değilsin. Ben burada seninleyim. Hepsini teker teker öldüreceğiz, merak etme.
Mahir hariç. Ona dokunmayacaksın. Çünkü onu ben öldüreceğim. Onu kendi ellerimle öldüreceğim Vikrant. Aramıza hiç kimse giremez.
Tamam. Yoluna çıkmayacağım, merak etme. Eğer bu seni mutlu edecekse beni de mutlu edecektir. Mahir'i kendi başına öldüreceksin. Hı? Festivalin son gecesi, Mahir'in de son gecesi olacak, tamam mı?
Tamam. Karar verildi. Festivalin son gecesi. Ben yılan kraliçesi, hayatımdaki iblisi, Mahir Sehgal'ı öldüreceğim. Hazır ol Mahir. Ecelin yaklaşıyor.
Ben ateş etmiyordum. Sadece onu kurtarmaya çalışıyordum. Silah birden ateş aldı. Bunu nasıl yaptım ben? Nasıl yaptım? <laughs> Altı mermi de burada. Bunun anlamı... Ben ateş etmedim. Bela'nın annesini ben öldürmedim. Aman tanrım. Ben öldürmedim onu.
Anne. Anne neredesin? Her şeyi hallettim. Sen nasıl istediysen öyle oldu. Anne bugün arabayla ormana giderken Mahir'in arkamdan geldiğini gördüm. Ve onun bu hatayı yapmasını istedim. Sonra o da yaptı tabii. İkinci olaraksa arabayı terk ederken telefonu ve silahı da özellikle ön koltukta bıraktım. Çünkü Mahir'in bana ulaşmak için beni arayacağını adım gibi biliyordum ben. Evet. Ormana vardıktan sonra yılan kraliçesinin annesini aramaya koyuldum. Çok geçmeden hemen buldum onu.
Telefon çalınca Mahir'in silahı görmesi kaçınılmazdı. Ve Yuvi'nin yanlış bir şey yapmasından korkup silahı kendi alacaktı. Tam olarak planladığım gibi. Ve o ahmak Mahir'in düşündüğüm gibi yaptığını adım gibi biliyordum. Elimde bir kuklaydı adeta. Onu istediğim gibi kullandım. Oradan oraya koşturdum onu. Çok eğlenceliydi anne, biliyor musun?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.